İşte.
Güzel şeyler var.
Ha, tabii tabii.
Bir şeyler alırım mutlaka.
Tabii.
Hı hı.
Bir şey olur. Tabii.
Sen istersen seninle daha sonra free shop'tan bir şeyler alırız. Ne dersin ha? İyi olur bence.
Güle güle git, güle güle gel sevgilim. Mektup yazmayı unutma.
Sen de yaz.
Hı hı.
Hoşça kalın. Hoşça kal.
Güle güle.
Şimdi yeni aldığım evi görmeye gidelim mi?
Ev mi aldın?
Hem de dayalı döşeli.
Bugün görelim. Bir eksiği varsa söyleyin çocuklar.
Hadi öyleyse.
Hadi.
Burası mı?
Evet, burası.
Çok güzel.
Harika bir yer.
Buyurun.
Hadi öyleyse. Ha.
Buyurun. Nasıl, beğendiniz mi?
Çok sevimli, çok güzel.
Gerçekten çok güzel.
Burası salon. Mutfak karşıda. Üst tarafta yatak odası ve banyo var.
Gerçekten çok güzel. Hep böyle bir evim olsun isterdim. Birol'un evli olduğunu biliyor mu?
Boşanacağını da biliyor.
Ne dersiniz, beğenir mi?
Bu evin içinde sen olunca her köşesini beğenir.
Güzel. Güzel. Heh, şöyle dur bakayım. Güzel. Çok güzel.
Ah, hoş geldin sevgilim. Geleceğini bilmiyordum.
Kötü bir haber getirdim.
Kötü haber mi?
Evet. Gazeteye telex geldi ve hemen başlığı değiştirdik. Birol ölmüş.
Ya.
Cephede siperlerde röportaj yapıyormuş. Tam bu sırada karşı tarafın top atışları başlamış. Toplardan biri de Birol'un bulunduğu sipere düşmüş. Ve Birol ölmüş.
Ne oldu Sultan? Eyvah! Ne oldu?
Büyük bir şok geçirmiş. Yarından önce kendine gelemez. Ben rahat uyuyabilmesi için bir iğne yaptım. Geçmiş olsun. Hoşça kalın.
Çok seviyordu demek.
Evet, seviyordu. Hadi sen de git istirahat et, ben beklerim onu.
Çok iyi bir kızdır. Sakın yanından ayrılma.
Olur, ayrılmam.
Bu işin sonu bilmiyorum.
Birol'un karısıyla konuştun mu?
Evet, hiç oralı değil. İnsanın köpeği olsa üzülür. Sultan nasıl?
İyice dağıttı kendini, durmadan içiyor.
Tabii işe de gitmiyor.
Ne gezer, içip içip sızıyor.
Gidip görmeliyiz, konuşmalıyız onunla. İkna edip vazgeçiririz şu içkiden.
Ben çok söyledim ama dinlemiyor. Yazık ediyor kendine. Yeter, yeter artık, içmeyeceksin bu zıkkımı. Ne yapalım öldüyse, hepimiz bir gün öleceğiz. Eğer sen de ölmek istiyorsan zehir iç. At kendini bir yerden, olsun bitsin.
Yeter artık.
Karışma sen. Arkadaşım o benim. Böyle yavaş yavaş yok olmasına içim el vermiyor. Biraz yaşamayı, işini düşünmeli. Bırak, peşinden gitme. Düşünsün. Belki güçlenir. Belki kendine gelir.
Belki haklısın. Ona katı olmanın yararı da vardır belki. Ama sen de kendini helak etme ne olur. Hadi sil gözlerinin yaşını. Ama ya intihar ederse?
Etmeyecektir. Etmemeli. Acısını kalbine gömmesini bilmeli.
İyi karı ha.
Tanıyor musun?
Şu meşhur fotomodel değil mi bu?
Ta kendisi canım. Şuna ufak bir iyilik yapalım mı ha?
Tamam.
Tamam.
Hadi, hadi voltayı alalım mı? Hadi.
Yapalım canım. Vallahi billahi.
Hadi işi bitirelim. Bundan sonra...
Evet, evet tabii.
Adam be gelmiş. Ben de söyledim.
Tamam. Halledeceğiz.
Çıkar şimdi içmez.
Tamam.
Bırak şimdi.
Bundan sonra demiş adamlar da gelmişler oraya.
Ben diyorum abi, söylüyorum. Ben ya. Neler şey yapıyorsun beraber. Ya saksı gibi oturuyorsun karıştırıyorsun.
Görüşemiyoruz yani.
Ben ne söyledim kardeşim, ben ona da söylemez olur muyum?
Adamlar diyor
<laughs> Tamam yavrucuğum, tamam dedim ona.
Nein, nein, nein.
<laughs>
Ben Almanca.
Bunun için de gayet açıkta söyledik biz ama
Abi, iyi tabii yaptın.
Bir kağıtçı yok bize göre getirmediler gerçi.
Getirir abiciğim, ben söyledim sana getirir.
Telefonu bulamadım.
İlahi sürahi. Onlarla şerefe alalım. Onları bir götürelim dedik. Tabii, tabii. Onu da bilmez olur muyum? Sen bana getir bana.
Sen çok konuşuyorsun sen.
Hadi uğraşma.
Yok.
Ya siz konuşun.
Sen kafayı mı olmuş ya?
<laughs>
Nasıl? Nerede buldun onu?
Orman bekçisi görmüş. Birileri hırpalayıp atmışlar bir çukura. Kendine geldiğinde karakoldaymış. Polislere benim ismimi vermiş. Ben de başka gazeteciler duymadan alıp getirdim buraya.
Çok iyi yaptın.
Çok içmiş, hala içkinin etkisi altında. Üstelik hırpalanmış da. Tecavüze uğramış. Şayet içkiyi bırakmazsa başına daha kötü şeyler de gelebilir. Siz benim yazmış olduğum şu ilaçları alın. Bu iğneden de günde 2 defa damardan yaptırın. Aslında içkiyi bırakması moral meselesi, irade meselesi. Kendi azmetmeli buna, kendi karar vermeli. Yoksa ilaçla olacak iş değil.
Anlıyorum doktor. Teşekkür ederim.